Pek çoğunuzun iki D oyunlara sırf grafiksel açıdan kötü gözüktüğünü düşündüğünüz için oynamadığını tahmin edebiliyorum. Ama bence çok yanlış bir yaklaşım. Çünkü grafik demek her zaman sadece detay seviyesinin yüksek olması demek değil. Farklı sanat tasarımları ile farklı çizim ve animasyon tarzları ile çok detaylı bir oyundan bile daha etkileyici gözüken iki D oyunlar olabiliyor. Ve emin olun her ne kadar grafik açısından sizi tatmin etse bile hikayeleri ve oynanışları ile bu açığı çok ama çok rahat kapatabiliyorlar. Sizi ikna etmeye bir ara verip oyunlarımıza geçelim o zaman. Eğer ki arkadaşlarınız ile çiftlik yönetmeli, kasaba kurmalı oyunları seviyorsanız Stardew Valley tam sizlik ve ekstra ile birlikte. Oyunda evet bir çiftliğiniz var ve amacınız orayı büyütmek. Ama aynı zamanda kasabadaki diğer insanlarla olan ilişkilerinizi de iyi tutup orada kendinize bir yaşam kurmalısınız. Evlenebilirsiniz, çok yakın arkadaşlıklar geliştirebilirsiniz. Bu da tabii ki oyunda size farklı tecrübeler yaşatacaktır. Oyunu illaki arkadaşlarıyla oynamak zorunda değilsin. Eğer ben tek başıma daha mutluyum kardeşim diyorsanız tek başınıza girip bu tecrübeyi yalnız da yaşayabilirsiniz. Pek bir kaybınız olmaz. Ama benim tavsiyem arkadaşınızla oynamanız. Çünkü emin olun çok çok daha zevkli olacaktır. Hikayesiyle ayrı, oynanışıyla ayrı, tercihleriniz ile apayrı bir etki bırakacak bir oyun Undertale. Fazla derine girmeden hikayenin başlangıcından bahsedeceğim size. İnsanların onları yüzeyden kovmasından beri canavar ırkının evi ve hapishanesi haline gelen yer altına düşen bir insan çocuğun hikayesini anlatıyor. Canavarlar bu yeni yerde kendilerine bir hayat kurmuşlar. Ancak yüzeye geri dönmek için can atıyorlar. Ana karakterimiz de tahmin edeceğiniz üzere bu yer altına düşen çocuğun ta kendisi. Chara. Nasıl okunduğunu tam olarak bilmiyorum. Kara da olabilir. Başta belki biraz sıkılabilirsiniz ama dişinizi birazcık sıkmanız gerekecek. Ve oyunda gerçekten verdiğiniz kararlara, yapacağınız eylemlere birazcık dikkat edin. Bu da önerim olsun. Birazcık da hareketli, zor oyunları sevenler için bir şeyler olması için bu eğlenceli başyapıtı da listeye ekledim. Oynarken kendinizi G T A'nın ilk oyununu oynuyormuş gibi hissedeceğiniz bu oyunda amacınız yollandığınız bölgede ölmeden tüm düşmanları indirmek. Ama şöyle bir sıkıntı var. Tek darbede de onlar sizi indirebiliyor. Oyunun zorluğu da tam olarak burada başlıyor. Hem refleksleriniz hem de el-göz koordinasyonunuzun oldukça zorlayacak bir oyun kendileri. Ve hikayesini de takip etmenizi öneririm. Belki çok ilginizi çekecek bir şey çıkabilir. Spoiler vermeyeceğim. Hotline Miami gibi hem zor hem de Undertale gibi hikayeli bir oyun isteyenler için de Katana Zero'yu ekledim. The Dragon adında hafıza kaybı geçirdiği için kendi geçmişini hatırlamayan, her gece rüyasında sanki rüyadan çok daha fazlası gibi hissettiren birkaç olay görür. Yaşadığı durumdan kaynaklı bir psikiyatri olan karakterimiz her gün doktoru tarafından bir iğne yapılarak sakinleştirilir. Ve eğer olur da bu iğne karakterimize yapılmaz ise gerçekle rüyayı birbirinden ayırt edemez hale gelecektir. Devamında oyun oynayarak sizin tecrübe etmenizi tercih edeceğim için burada duruyorum. İyi eğlenceler dilerim.
Oyunda Madeline isimli bir genç kız ile zorlu Celeste Dağı'na tırmanmaya çalışıyoruz. Oyunun içinde prolog dahil dokuz kısım mevcut. Oyunumuz bir platform oyunu fakat öyle basit geçmemek gerek. Çok basit, anlaşılır bir oynanışı olsa da yapımcılar çok iyi bir şekilde bunu çeşitlendirmişler. O yüzden oynarken kolay kolay sıkılmıyor ya da bunalmıyorsunuz. Hem kafanızı yormayacak hem de hikayesiyle sizde etki bırakabilecek bir oyun arıyorsanız tam sizlik bir oyun. Bir şans verin derim. Biliyorum videolarda oyunlardan çok fazla bahsetmemeye çalışıyorum. Bunu siz de farkındasınızdır. Ama bunun sebebi tamamen oyun aslında kendinizin tecrübe etmesini istiyorum. Ben tavsiyede bulundum. Bana güvenip oyunu oynamak ya da oynamamak tamamen size kalmış. İzlediğiniz için teşekkürler. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenip yorum atmayı ve like atmayı da unutmazsanız sevinirim. Çünkü daha çok yeniyim ve büyütmeye çalışıyorum. Ne kadar çok destek gelirse o kadar da çok gaza geliyorum <laughs> diyelim. Neyse, görüşmek üzere.